Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle oyunumuzda e, yet, e, neydi lan o? Kalite ayarları nasıl yapılır e, bunu göreceğiz. Bir an başka bir video çekecektim, kafam oraya gitti. Neyse. E, bildiğiniz üzere Unity iki bin on dokuz arkadaşlar, e, başlangıçtaki o çözünürlük seçme ve grafik ayarlarını seçme ekranı kaldırıldı. Yani herkes tarafından eleştirildi aşağı yukarı. Ya ben destekleyen görmedim bu güncellemeyi, fakat e, oyuna başladığımızda artık e, seçemiyoruz grafik ayarlarımızı. E, ve ben de bunu nasıl oyun içinden kendi ayar menümüzü oluşturacağımızı göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi oyunumuzda iki tane obje var şu an. Bir U I ekleyeceğim. U I'ımız da şöyle buton olacak. Nerede buton? Ben mi göremiyorum? Buradaymış, evet. Tam butonumuzu seçtik. Kanvasımıza çift tıklayıp şu şekilde. Şimdi butonumuzu birazcık büyütelim. Ve şöyle buraya getirelim. Bu buton low diyelim buna. İçindeki bunda şey var mı? On click varmış, tamamdır. Text, text'te de low diyelim abi. Low. Buna bastığımız zaman grafiklerimiz düşüğe geçecek. Ondan sonra şöyle kopyala yapıştır diyelim. Bu medium olacak. Bu da high olacak. Tabi siz kendi oyununuzda kaç tane grafik ayarı varsa ona göre yapacaksınız. Onları da göstereceğim az sonra. Şöyle medium'a med diyelim. Şu isimlerine de yazayım. Aynı şeyi de karışmasın değil mi? Şöyle şu da high olacak. Şu şekil. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Ee, sıklıkla video atamıyorum bugünlerde. Bildiğiniz üzere eğitim sistemi çöktü. Yani bir sınava gireceğiz, bir üniversite sınavına gireceğiz. Bir ileri bir geri. Adamları şamaroğlana çevirdi bu. Neyse, evet. Deneme. Deneme skriptine geliyoruz. Bu deneme skriptimiz bizim menümüzü, daha doğrusu grafik ayarlarımızı yönlendirmemizi sağlayacak bir menü olacak. Bir script olacak. Her şeyden önce şuradan yeni bir using çekelim.
Using Unity Engine nokta Scene Management diyeceğiz. Aslında bunu dememize gerek var mı? Çok çözemedim. Yani yine de diyelim. Belki başka scriptler de yazarsınız buraya. Ya da aslında demeyeceğiz bunu arkadaşlar. Demeyeceğiz bunu da. Derseniz de sıkıntı olmaz deyiverin. Neyse. Quality settings. Buraya değil tabii ki de. Şuraya public void e, low diyelim. Public void low'a tabii böyle yapmıyoruz. Quality settings nokta set quality level parantez diyoruz. Böyle yapıyoruz. Burayı dolduracağız şimdi. Doldurmadan önce sizden şurayı açmanızı rica edeceğim. Project settings'i. Buradan quality kısmına geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane quality ayarı var. Seçeneği var. Burada yukarıdan saymaya başlıyoruz arkadaşlar. En yukarıdaki bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde sayıyoruz. O yüzden direkt şöyle, hatta bu low grafik olduğu için buna bir diyeceğim de şöyle insert'e basayım. Tamamdır. Şöyle bir diyoruz. Evet. Set quality level bir. Gördüğünüz gibi en baştakini seçiyor. En baştaki de very low olduğu için low'a çekecek. Aynı şeyi diğerleri için de yapalım. Şöyle. Medium'la üçe çeksin abi. üç neymiş bakalım. üçte de medium var. Gördüğünüz üzere. High'da da very high'a çeksin. Very high'da altı olmalı. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu butonları aktif hale, kullanabilir hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için de bir tane objeye atsak yeterlidir. Şöyle şuna Settings Manager diyelim. Buna atalım. Evet, attık. Şimdi Low'a geliyoruz. Buton var burada gördüğünüz gibi. On click diyor. Artıya basıyoruz. Object kısmına Settings Manager atıyoruz. No function deneme. Buradan low, low seçiyoruz. Aynı şeyi bunlar için de yapacağız. Settings Manager Medium seçiyoruz Med için. High için de High'ı seçeceğiz aynı şekilde. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey. Bakalım yanlışlık yapmış mıyız? Hayır. Güzel. Şimdicik bakalım yapmamız gereken bir şey daha var mı? Şöyle bir tane image verelim bu ovaya.
Image. Şu image'i de şöyle yapalım. Şöyle tasarımsal olarak güzel dursun değil mi? Bu gördüğünüz gibi önüne geçiyor arkadaşlar butonların. Arkasına geçmesi için şöyle yukarılara sürüklememiz yeterli olacaktır. Şöyle siyah yapalım. Birazcık da transparan olsun. Şu şekil güzel oldu. Evet. Şimdi kontrol S dedim. Ve oynayalım bakalım nasıl olmuş. Medium'a tıkladım gibi gördüğünüz gibi gölgeler biraz yumuşadı. High'a tıkladım, gölgeler keskinleşti. Low'a tıkladım. Direkt gölge mölge kalmadı çünkü very low grafik ayarlarında gölgeler yok arkadaşlar. Tekrardan böyle tıklaya tıklaya artık istediğinizi seçip yapabilirsiniz. Bu şekildeydi. Gayet basit. Artık siz bu e, şeyi, butonları ana menünüze mi koyarsınız, ne bileyim e, pause menünüze mi koyarsınız? Kendinize kalmış. Nasıl yapıldığını gösterdim. Çok basit. Quality settings nokta set quality level. Yani dünyanın en basit şeyi beklenen. Neyse, uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinizden. Bu videomuzdan bu kadardı. Ee, videoların devamı için kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Ee, ve Discord sunucuma da gelirseniz ayrıca mutlu olurum. Linki açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.